Herkese merhaba arkadaşlar. Günlük Magazin kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine sizlerleyim. Arkadaşlar, ünlü oyuncumuz olan Özge Yağız e, İçimizden Biri dizisinin kamera arkası görüntülerini paylaşmış ve ailesinin e, fotoğraflarını bizlere paylaşmış. Bildiğiniz gibi Özge Yağız'ın dizide e, hiçbir dizide olmadığı gibi bir ailesi var ve e, kendi söylediği gibi e, aileme alışmaya çalışıyorum, ailemi çok seviyorum diye dizideki ailesinden e, sohbet açmış arkadaşlar. Özge Yağız e, göründüğü gibi e, diziden çok mutlu. Gerçekten arkadaşlar komedi bir dizi ve ben çok beğeniyorum. Umarım siz de beğeniyorsunuz. Arkadaşlar, Özge Yağız'ın e, şimdiye kadar e, birkaç dizide rol almış ve e, dizilerinin son e, dizisi Sol Yanım olmuş. Şimdi yeni bir projede, yeni bir dizide çok güzel bir dizi olacağına inanıyoruz. Sağ olun arkadaşlar. Görüşürüz.